Arkadaşlar merhaba, ben Ercan Aydın. Yanımda bugün Aylin var, kızım Aylin. Onunla beraber Scary Teacher'ın kardeşini oynayacağız. Hadi bakalım hemen başlayalım Aylin. Önce sen başla.
Tamam. Yürüyelim.
Bu Nick herhalde değil mi? Nick ve Tani vardı.
Nick, evet. Evet, Scary Teacher'da Nick ve Tani var. Biraz zor söylüyorum. Başka isimleri. Şöyle. Vallahi öğret.
Alt kata mı indin? Burası senin evin herhalde.
Evet, benim evim.
Oo, gitarın da varmış.
Ben nereden benim gitarım olduğunu?
Duvarda asılı. Bak orada da var bir gitar.
He. Müzikçi miyiz biz? Müzik çalmayı çok seviyoruz. Şimdi bize bir görev verdi.
Evet.
Baba ben pek okumayı bilmiyorum İngilizce şeyleri. Sen oku, ne yapacağız?
Dans bölümüymüş bu. Dans etmeni istiyor.
Yani kapanı aldım.
Yani Scary Teacher'ı dans ederken ona bir tuzak kurmamızı söylüyor. Sen oradan bir ayı kapanı aldın herhalde değil mi?
Hmm. Evet.
Evet onu...
Elimi ısıracak.
Hayır hayır onu daha kurmadık.
He.
Isırmaz. Okula gidip onu şimdi Scary Teacher'ın kardeşi olan Miss Bella. Bunun ismi Miss Bella'ymış.
Miss Bella.
Evet.
Hiç Bella'ya benzemiyor.
Scary Teacher'ın ismi neydi? Missus T.
Missus T.
Evet, Missus T. Bu da Missus Bella.
Evet, kardeşler.
Şş.
Çünkü isimleri aynı gibi.
Evet. Hadi şimdi okula git bakalım.
Kapıyı açtım.
Aferin. Okula git bakalım okulda.
Ya ben korkuyorum öğretmen önüme çıkabilir.
Sen hangi sınıftasın okulda?
Ben bilmiyorum. Valla ilk kez oynuyorum.
İlk kez Scary Teacher'ın kardeşi oyununu oynuyoruz Aylin'le.
Sen oynamıştın.
Daha önce daha önce ben oynamıştım, evet.
O oynamıştı.
Sen ilk defa oynuyorsun.
Nereye gideceğimi merak ediyorum.
Okulun bahçesi bayağı büyükmüş.
Li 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 li.
Evin de okula yakın. Hemen okula geldin yürüyerek.
Yani bu çok saçma bir şey değil mi? Çok saçma.
Hemen evden çıkar çıkmaz okul.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba.
Oo. Bunlar senin arkadaşların öyle mi?
Evet. Aynı sınıftayız gibi geliyor.
Hadi.
Şu bizim matematik.
Aa, ders var. Sessiz olmak lazım.
Ay.
Miss Bella.
Bismillah.
Miss Bella seni görmedi.
Yüreğim ağzıma indi.
Sessiz ol.
Yüreğim ağzıma indi. Yüreğim ağzıma indi vallahi.
Aha, bir öğretmen daha geliyor.
Allahu Ekber.
Bu da
Bu bizim matematik öğretmenimiz.
matematik öğretmeni değil mi? Evet, önceki bölümde de görmüştük matematik öğretmeni.
Babam bana söylemişti. Bismillah git git git. Git. Gitmiyor. Allahu Ekber gördü bizi. Kaç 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 kaç.
Koşuyor, peşinden koşuyor Miss Bella.
Allahu Ekber.
Dışarı çık dışarı. Evet, atlattın.
Çıktım çıktım çıktım.
Arkadaşların arasına karıştın, seni görmedik ha.
Merhaba arkadaşlar. Aha, kavga ediyorlar. Şu çocuğa baksana.
<laughs> Evet, ne yapıyor orada?
Biliyorum bir şeyler yapıyor. <laughs> Dışarıya çıkma Miss Bella. Gözlük takmış.
Miss Bella, hadi öğretmenler odasına gitsen.
Öğretmen onları odasında işimiz var mı baba, sen biliyorsun.
Yok biz
Tövbe.
Allahu Ekber.
Kaç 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 kaç.
Gördünüz değil mi? Tövbe tövbe diyecektim, gördünüz.
Oh shit, you
Allahu Ekber.
Gitme sen de sürekli gidiyorsun, yakalayacaksın.
Ya ne yapayım?
Oh shit,
Görmek istiyorum tipini.
again.
Bu daha korkunç sanki.
You
Yok.
Missus T'den daha mı korkunç tipi?
Yok, Missus T biraz daha korkunç.
Oha baba gitti mi İsmail?
Çünkü
Baba meyve.
ay yani ay yakalandım ben.
Allah, yakalandın sen. Oo, havaya kaldırdı seni. O nasıl bir cezaydı öyle?
Kardeşim de var yanımda.
Evet.
Baştan başlayacağız oyuna.
Baştan
O.
Baba Mesmellan
başlayacağız. Evden yeniden başlayacağız.
Evet. Ya baba, bunun gözleri yok.
gidince görünmez oldu.
Alper bir sus sen, bir sus sen. Baba bunların gözleri yok. Kör bu.
Gözleri, gözlüğü mü var acaba? Küçük bir gözlüğü var herhalde.
Ben nereden bileyim? Kör gibi geldi bana. Çıkmayacağım. Evde kalacağım. Yok çıkacağım, çıkacağım. Çıkmayacağım.
Spor salonu da varmış ya.
Çıkacağım. Evet çıktım. Ama çok saçma. Yoksa herkesin evinin önünde bir okul olmaz ki.
Tamam, seninki okula yakınmış.
Çok saçma.
Bazılarının okula daha yakın, bazılarınınki uzak. Bazıları servisle gidiyor okula mesela.
Ben gidiyordum eskiden, artık gitmiyorum virüs olduğu için.
Mesela evet. Virüs yüzünden seni okula biz bırakıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, yine merhaba diyorum.
Hadi bu sefer yakalanma ama.
Bunlar gülüyormuş baba, bunlar gülüyormuş be. Gülüyormuş, ben kavga ediyorlar zannediyorum.
Beraber sohbet edip gülüyorlar herhalde.
Tövbe tövbe. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Bak sana hedef gösteriyor.
Çok korkuyor baba.
Oraya doğru ilerle. Oo, işte dans salonunu buldun.
İlerleyeceğim yerim.
Bu ne korkunç bir şey.
Heh, dur. Heh.
İskeletler dans ediyor.
Li, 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 li.
İskeletler dans eder mi hiç ya? Nasıl yapmışlar?
Dans eden robot onlar.
Robot mu kukla mı acaba?
İskelet.
İskelet kuklası mı? Bak oraya bırakmanı mı söylüyor? Ayı kapanını.
Bence hayır diyor. Bana öyle geliyor. Ama öyle bir yuvarlak olduğu için bence oraya bırakamadım.
Bence oraya bırakmalısın. Hadi bırak bakalım.
Bırakamadım.
Şimdi bırak.
Ayak izlerimi bıraktım.
Evet.
Koydum.
Evet, şimdi başardın.
Tamam kaç.
Tamam.
Ay. Yeni bir görev verdi. Bu ne?
Evet, şimdi now sit on the chair diyor. Sandalyene otur ve bekle diyor.
Tamam. Kaç kaç.
Bunu oraya sakladık ayı kapanını oraya.
Ya ben burada durmak istiyorum. Herkes beni izleyip gülüyor.
Sahnede mi? Sen de mi dans edeceksin?
Hayır. Scary Teacher gibi şeyi yakalamamasını istiyorum Scary Teacher'ın kardeşim. Ya geliyor. Gitmem gerek ama gitmek istemiyorum. Hah gideceğim.
Sandalyene otur ve bekle.
Gideceğim. Gideceğim.
O gelecek.
Gideceğim. Gittim. Gittim.
Evet, geldi.
Ne komik dans ediyor.
<laughs> Bakalım ne olacak? Allah bastı.
Oh!
Ayı kapanına bas.
Ya kanlar çıktı. Kanlar çıktı.
Aman Allah'ım, çok korkunç. Düştü.
Oh. Aa gözlük.
Bak Missus T'nin gözlüğü varmış. Gördün mü?
Ya ben gözlüksüz sandım.
Ben sana söylemiştim.
Gidiyoruz.
Evet, bu bölüm başarıyla geçtin. Missus Bella'ya, Missus Bella'ya tuzak kurdun.
Evet ama bir kez yakalandık. Evet, eve gidiyorum.
Şimdi evine git bakalım. Evde neler varmış. Bize yeni bir görev bul.
Açtım kapıyı. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum ama şuradaki bir tane ara kovanına benzeyen bir şey var.
Aa, piyano.
Onu takip ediyorum. Piyano.
Aylin sen piyano da çalıyorsun değil mi?
Evet. Ne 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 ne.
Now put glue on staff room diyor.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Yapıştırıcıyı bulmanı söylüyor senden.
Yapıştırıcı, yapıştırıcım nerede benim?
Glue, süper glue.
Glue. Süp, süper glue.
Missus T'de de vardı glue görevi, yapıştırıcı görevi.
Evet, glue böyle uhu.
Neyi yapıştırmıştık biz Missus T'nin? Nesini yapıştırmıştık?
Ben hatırlamıyorum vallahi. Çünkü sen bazı videolarda hep çıkıyorsun. Ben videoya ilk kez çıkıyorum.
Evet. <laughs>
Bilmiyorum. Şu an biraz korkuyorum baba.
Ama beraber oynuyorduk seninle.
Evet. Ama video çekmiyordum.
Bak yapıştırıcı elinde şu anda.
Hani? Aa. Şu kavga ediyor gibi gözüküyor baba.
Evet, çocuklar kavga, kavga mı ediyor, dans mı ediyor?
Şuradaki. Herhalde çocukla dalga geçiyorlar.
Olabilir.
Allahu Ekber.
Allah.
Görme beni. Görme beni.
Oo, çok iyi atlattın onu.
Allahu Ekber.
Allah gördü seni.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Baba korktuğum için Allahu Ekber diyor.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olsun mu bizi izleyenler?
Evet.
Oh shit, you
Şu an tek elle oynuyor.
Beğenenler, beğenenler
Allah.
bet I will catch you one day.
videoya like atsın derken tek elle oynuyordun ama bak tek elle oynamanın zararları ve yakalandın kızım.
Yakalandım. Evet.
Aylin yakalandı ve çok büyük bir ceza aldı. Bu nasıl bir cezaymış böyle? Sınıfın havalandırmasını seni resmen bantladı oraya.
Baba. Baba.
How dare you
Evet.
Başı dönecek bence.
come late in my class, you idiot.
Allah. Tamam. Sona geliyoruz arkadaşlar.
I will punish you to the death, you idiot.
Bitmesine az kaldı.
Evet, biraz evimizi gezelim bakalım.
Evet.
Oo, uyumuşsun.
Evet.
Oh God! Where am I?
Rüyanda Miss Bella'yı görüyor. Evet, çok korkuyor. Kabus görüyorsun şu anda.
Oh.
Miss Bella'yı görüyor.
That was a horrible dream.
Hayır. Tek elle oynamayacağım.
Miss Bella is so scary.
Evdeyken tek elle oynayabilirim değil mi?
Kahvaltı yapmalıyım diyor ama önce dişlerimi fırçalamalıyım
I should do something to punish her back.
Tamam.
dedi.
Banyo nerede? Banyo nerede?
Mom must have made breakfast for me.
Banyoyu bul ve dişlerini fırçala.
Ay duvara sıkıştım.
Let's brush teeth first.
Duvara ayak izimiz çıktı.
Oo, diş fırçan. Evet.
<laughs> Acaba biz...
Fresh, fresh, fresh. Dişlerini fırçalıyor kızım.
Baba.
Sabah uyanınca ilk önce dişlerimizi fırçalayacağız değil mi arkadaşlar?
Evet. Videomuzun bitmesine az kaldı. Değil mi?
Evet.
Sonra başka bir video daha çekeceğiz değil mi?
Bilmiş oldum.
Bizi izleyenler isterse çekeriz. Değil mi?
Evet.
Beğenirlerse videomuzu.
Evet. Benim kuzenim izler beni, bizi değil mi?
Evet, söyleriz onu, izler. Oo, çok güzel bir kahvaltı hazırlamış.
Oo, tavuk budu yapmış. Tavuk budu.
Wow diyor, annem diyor çok güzel bir kahvaltı hazırlamış diyor.
Evet, kanalımızın yani videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bugünlük bu kadar yeter değil mi kızım?
Evet. Sonra bir tane daha video çekebiliriz değil mi?
Evet, çekebiliriz. Beraber çekebiliriz.
Evet.
Bana da baba.
Şimdi videomuz bitti.
Evet arkadaşlar, veda edelim. Kanalımıza yine bekleriz.
Like atın ve yorum yazmak için çana tıklayın abone olma tuşunda.
Like do. Like.
Evet.
Sonra izleyebilirsiniz yeni çıkan videolarımızı.
Bye bye.
Hadi veda edelim.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.